Bismillahirrahmanirrahim.. Allah'ım, senin Rahman Rahim adınla başladım. Ya Rabbi, benim efendim sensin. Ben senin kulunum. Kula efendisinden başka merhamet edecek biri var mı? Ya Rabbi, sen azizsin. Ben zillet içinde olan biriyim. Zelil olana izzet sahibinden başka kim merhamet edecek? Ya Rabbi, sen yaratansın. Ben yaratılmışım. Yaratılana Yaradan'dan başka kim merhamet edecek ki? Ya Rabbi, güzel Allah'ım, sen cömertçe verensin. Ben bir dilenciyim kapında. Dilenciye cömert olan Rabbinden başka kim merhamet edecek? Allah'ım, sensin imdada koşan, bense imdat dilenenim. İmdat isteyene, imdada koşan senden başka kim merhamet edecek? Ya Rabbi, baki olan sensin, ben faniyim. Faniye baki olandan başka kim merhamet edecek? Allah'ım, daimi olan sensin. Ben geçici bir kulum. Geçici olana daimi olandan başka kim merhamet eder? Ya Rabbi, sensin gerçek hayat sahibi. Ben ölümlülerdenim. Ölümlü olana gerçek hayatın sahibinden başka kim merhamet edebilir?
Güçlü olan sensin Rabbim, ben acizim. Aciz bir kula güçlüden başka kim merhamet eder? Allah'ım, sensin zengin olan, ben fakirim. Fakire zenginden başka kim merhamet eder? Ey Rabbim, büyük yalnızca sensin. Ben küçücüğüm. Küçüğe büyükten başka kim merhamet eder? Allah'ım, sahip olan sensin. Ben senin memlukun ve kulunum. Kula sahibinden başka kim merhamet eder? Ya Rabbi, sana hamdolsun ki gökleri ve yeri yaratırken hiç kimseyi şahit bulundurmadın. Mahlukatı var ettiğin zaman hiç yardımcı edinmedin. Senin uluhiyette ortağın bulunmadığı gibi, vahdaniyetinde de yardımcın yoktur. Senin vasıflarının sonunu getirmekten diller tutulur. Seni gereği gibi tanıtmaktan akıllar acizdir. Senin heybetin karşısında zorba zalimler zillete düşer. Senin haşmetin karşısında bütün yüzler başını eğer. Senin büyüklüğün karşısında bütün büyükler boyunlarını büker. Allah'ım, sana devamlı ve düzenli, ardı ardına ve kesintisiz biçimde hamdolsun. Senin Resulüne de ebediyen salat, daimen ve sonsuza kadar selam olsun. Allah'ım, günlerimizin başlangıçlarını fayda, ortalarını başarı, sonlarını da kurtuluş vesilesi eyle. Başlangıcında korku, ortasında sızlanma, sonunda acı olan günlerin olmasından sana sığınırım.
Ya Rabbi, senin için adayıp da lüzumu gibi yerine getiremediğim her adam, hem verip hem de tutamadığım her sözüm, ahdedip de uymadığım her vaadim nedeniyle senden af dileniyorum. Senin kullarının benim üzerimdeki hakları için de sana yalvarıyorum. Kulların erkek olsun, kadın olsun, diri olsun, ölmüş olsun, hazır olsun, gayip olsun, herhangi birine kendisi, şerefi, malı, çoluğu, çocuğu, ailesi konusunda ettiğim bir haksızlıktan ya da yaptığım bir gıybetten, nefsimin heva ve hevesine uymuş bulunarak kabalık, riya, tarafkirlik ve grupçuluk sevkiyle herhangi bir saldırıda bulunarak hakkını iade etmekten aciz kalmış veya helalliğini almaya imkan bulamamışsam, evet, ey tüm ihtiyaçları elinde bulunduran Allah'ım, her ihtiyacımızın meşiyetine boyun eğip, iradesine süratle icabet ettiğimiz Allah'ım, haksızlık ettiğim o kulunu uygun gördüğüm bir yolla ne olur benden razı et. Kendi katından bana da bir rahmet lütfet. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e, onun ehli beytine salat et. Ya Rabbi, şüphemiz yok ki bağışlamak senden bir şey azaltmaz ve senin ihsanda bulunman sende bir zarar meydana getirmez. Sen merhamet edenlerin en merhametlisisin. Allah'ım, bize her gün katından iki nimet lütfet. Taatinle saadet, mağfiretinle nimet ihsan eyle. Ey biricik ilah olan Allah'ımız! Ey kendisinden başkası asla günahları bağışlayamayan Allah'ımız! Ya Rabbi, hak ettiğin şekilde sana bol bol hamdolsun. Nefsimin şerrinden sana sığınırım. Şüphesiz nefsim senin rahmetin olmasa beni çok büyük kötülüklere sevk eder.
Allah'ım, günahlarımıza günah katmaya çalışan şeytanın şerrinden sana sığınırım. Her türlü günaha bulanmış zorbaya, zalim hükümdara ve ezici düşmana karşı senin himayene sığınırım. Ya Rabbi, beni de ordularında bir nefer eyle. Senin ordularından başka galip yoktur. Ya Rabbi, beni senin yanında saf tutanlardan eyle. Senin yanında yer alanlardan başka kurtulmuş yoktur. Ya Rabbi, beni sana dost kullarından eyle. Sana dost olanlar için korku, üzüntü söz konusu olmaz. Ya Rabbi, dini hayatımı benim adıma yoluna koy. Çünkü o hayat benim durumumun teminatı olan hayattır. Ya Rabbi, ahirete dair işlerimi yoluna koy. Çünkü o benim için ebedi yurttur ve kötü insanların yakınlığından kaçarak sığınılacak mekandır. Ya Rabbi, hayatı benim adıma her türlü iyiliği arttırma, ölümü de benim adıma her türlü kötülükten rahata erme vesilesi kıl. Rabbim, peygamberlerin sonuncusu, senin elçilerinin son halkası olan Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve onun ak pak ehli beytine ve sahabelerine salat eyle. Allah'ım, bana üç şeyi lütfeyle. Bağışlamadığın hiçbir günahım kalmasın. Gidermediğin hiçbir üzüntüm kalmasın. Defetmediğim hiçbir zorluğum ve düşmanım kalmasın. En güzel ismin olan Allah adıyla, yerin ve göklerin Rabbi Allah adınla ve senin hoşnutluğunla her güzel şeyi kazanmayı diliyorum. Sen her türlü ihsanın sahibisin Allah'ım. Ne olur her günümüzü senin katından bir bağışlanmayla bitirmeyi nasip eyle.
Allah'ım, düşmanımı bana sevindirme ve beni dost ve arkadaşlarım nezdinde acınacak bir duruma düşürme. Ya Rabbi, bana öyle bir merhamet bakışıyla nazar kıl ki, bununla bir imtihan olarak verdiğin belayı üzerimden kaldırasın ve beni bana lütfettiğin nimetlerinin en güzeline yeniden döndüresin. Benim ve sana gönülden dua eden herkesin duasını kabul buyur. Şüphesiz kuvvetimiz azaldı, çarelerimiz tükendi, halimiz şiddetlendi. Senin yarattıklarının elindekinden ümidimi kestim. Benim için sana yönelmekten başka ümit kalmadı. Allah'ım, sen nasıl bela ve musibet vermeye kadirsen, işte içinde bulunduğum sıkıntıyı kaldırmaya da öyle kadirsin Rabbim. Senin kesintisiz olan nimetlerini hatırlayınca içime umut doluyor. İhsan ve ikramlarınla ümidim de güçleniyor. Çünkü beni var ettiğinden bu zamana dek senin nimetinden bir an olsun uzak olmadım. Allah'ım, benim sığınağım sensin. Benim ilticagahım sensin. Benim koruyucum sensin. Benim müdafaa edenim sensin. Rabbim, bana şefkat eden sensin. Merhamet buyuran sensin. Benim rızkımı üzerine alan da sensin. Başıma gelmiş olan senin takdirinde. İçine düştüğüm halde senin ilminledir. Rabbim, sahibim, efendim, hakkımda takdir buyurduğun, hüküm verdiğin ve kesinleştirdiğini afiyetime vesile yap benim.
İşlerimin yoluna girmesini nasip eyle ve içinde bulunduğum halden kurtuluş nasip eyle bana. Bu durumların giderilmesini senden başkasından nasıl ümit ederim? Senden başkasına nasıl bel bağlarım? Ne olur Rabbim, yücelik ve kerem sahibi Rabbim, sana olan güzel zannımı doğruya çıkar. Benim güçsüzlüğüme ve çarelerimin tükenmişliğine merhamet buyur. Gideriver sıkıntımı, kabul et dualarımı, bağışla hatalarımı. Böylelikle ben aciz kuluna ve senden istekte bulunan bütün kullarına ihsanda bulun Rabbim. Ey benim efendim! Bana dua etmeyi emreden sensin. Kabul etmek sana ait. Vaadin hak, geri dönüş ve değişiklik asla bulunmaz. Peygamberin ve kulun olan Efendimiz Hazreti Muhammed'e, onun tertemiz ehli beytine salat eyle Rabbim. Bize de imdat buyur. Şüphesiz sen imdada koşacak kimsesi kalmayanların imdadına koşan Rabbimizsin. Koruyacak kimsesi kalmayanları koruyan Rabbimizsin. Bizlere de cevap vereceğini ve içine düştüğümüz sıkıntıyı gidereceğini umuyoruz. Çaresiziz Rabbimiz. Kabul buyur dualarımızı. Kaldır üzüntülerimizi, gider kederimizi. Hallerimizi önceki hallerimizden daha iyisine çevir. Yaptıklarımızı bizlerin hak ettiklerine göre değil, senin her şeyi kuşatan rahmetinle karşıla. Sen celal ve kerem sahibi Rabbimizsin. Allah'ım, Efendimiz'e salat eyle, duy duamızı, kabul buyur dualarımızı. Sen sonsuz izzet sahibi Rabbimizsin. Amin.